Elazığ Belediyesi tarafından sosyal belediyecilik anlayışı çerçevesinde şehre kazandırılan Mehmet Akif Ersoy Dijital Kütüphanesi, 10 yeni semt kütüphanesi ve 19 yeni spor yaşam merkezi toplu açılış töreni 18 Eylül Cumartesi günü saat 18'de gerçekleştirilecek.
Elazığ Belediyesi tarafından yapılan projeler hizmete açılıyor. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada, geleneksel kütüphane anlayışına yepyeni bir boyut kazandıran yeni nesil uygulamalar arasında yer alan ve binlerce kitaba bir tıkla ulaşılabilecek şehrin yeni marka değeri, dijital kütüphane ile çocuklara ve gençlere nezih bir çalışma ve okuma ortamı kazandıran 10 yeni semt kütüphanesi ve toplumun tüm kesimlerini sporla buluşturmak hedefiyle şehrin dört bir yanında hizmete sunulan 19 yeni spor yaşam merkezi toplu açılış töreni 18 Eylül Cumartesi günü saat 18'de gerçekleştirilecek. Yıldız Bağları Mahallesi, Yunus Emre Bulvarı üzerinde hizmete sunulan Mehmet Akif Ersoy Dijital Kütüphanesi'nde gerçekleştirilecek açılış törenine tüm halkımız davetlidir denildi.